Evet ama benzininiz yok Erdil, söyle, benzin yok.
Benzin yok, ne yapacağız?
Application indiririm ben.
Hayır. Müzisyen gel sen oraya. Gel oraya. Şey arkadaşım söyle Erdil'e de ki sen bunu oyala de, ben onun arabasından senin motora benzin çekeyim de.
Sen şimdi e, bu arkadaşı oyala, o bizim mahallenin müzisyeni.
Hı, mahalle.
Ben bunu oyalarken çaktırmadan onun arabasından bizim motora <clears throat> benzin çekeceğim.
Tamam. Araba nerede?
Araba müşteride. Para nerede? Nerelere gittim şu an? <laughs> Neyle çekeceğim ben?
Sen şimdi onların arkasına yaklaşıyorsun yavaş yavaş motor.
Araba burada mı?
Hayır, o şeyin arkasında. Müzisyenin tam arkasında.
E, motor burada.
Motoru da al oraya git yavaş yavaş. Erdi sen şimdi onunla şey yalandan bir muhabbet yap.
<laughs> Mahallenin müzisyeni.
Araba.
Evet.
Hacı ne haber? Nasıl gidiyor müzik?
İyidir. Ne oldu, hayırdır?
Ha? Kim konuşuyor?
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Hortum olmadığı için buradan çekip buradan verin. Ne yapayım abi? Hortum yok.
Varmış gibi yap. Evet Erdi sen devam et muhabbete.
Baya. Nasıl gidiyor?
Onu az önce sormuştunuz.
İyi gidiyor mu?
İyi gidiyor. Siz tam olarak neyi merak ediyorsunuz?
Yani mahalle müzisyeni nasıl oluyor? Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum da o yüzden. Çok bir...
Mahallede bir tane müzisyen var. O yüzden bana mahallenin müzisyeni diyorlar.
Mahallenin piyanisti, piyanosu. Çok güzel. Arkada mahallenin gitarı da var. Sanırım şu anda bize gülmüyorlar. Oraya bakma, orada bir şey yok. Çok önemli bir şey değil yani.
Bir dakika, arkada ne oluyor ya?
Biraz şöyle arkanı dönüp bir şey...
Bir, bir dur, arkada ne oluyor? Hop bir dakika kardeş.
Şurada bir... Şurada birazcık bize bir şeyler çalabilir misin? Mahalle müzikleri.
Arkada ne oluyor? Birader, birader hop. Şşt. Arkadaşım gel, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Hazır mıyız ya?
Hallettin mi?
Hadi gidelim.
Ne yaptın lan sen burada?
Hiç motor tozunu aldım.
Niye benim arabanın yanında duruyor senin motor?
Böyle yan yana nasıl duruyorlar bakayım dedim.
Arkadaşım posta koysana müzisyene.
Ben sana sonra mail atacağım.
Hayır, kafa tut müzisyene.
Ne var ne durduysak ne oldu ki? Dokunmadık ki arabaya yani. Motoru buraya çektik işte. Arabanın gölgesinde motorun deposu ısınmasın diye. Depo ısındı mı çünkü içinde yakıt var.
Evet, atlarsınız motora, tamam. Ulan ben sizi yakalarım lan.
Al yakalarsın. Nereye yakalayayım?
Evet, atlayın motora.
Nasıl atlayın? E,
Hanginiz kullanıyorsa öne binsin, diğeri arkaya binsin.
İkisi de dert.
ee,
Aranızda kararlaştırın konuşarak.
o gitsin ben taksiyle yetişeyim.
Hayır olmaz. Aranızda hanginiz öne hanginiz arkaya konuşun.
Ee,
Bence bu kızla evlenme. Boş ver ya.
Arkadaşım lütfen.
sen motoru al, ben koşayım.
Olmaz, ikiniz de bineceksiniz.
Motoru satıp iki bisiklet alalım.
Ol, arkadaşım ikiniz de bineceksiniz diyorum.
Top sende, motor senin. Hiç acele etme.
Şimdi öne otursan da dert, arkaya otursan da dert. Onu düşünüyorum.
Evet.
Sen neyi tercih edersin?
Ben bu arkadaşlık keşke hiç başımıza gelmeseydi diye şu an. Nereden tanıştık ya, değil mi?
Arkadaşım istişare de ki mesela ben önde otursam mesela diye başla.
Mesela ben önde otursam motor kullanmayı bilmiyorum.
Hmm.
Ölürüz. Öylece kimin önde oturduğu önemi de kalmaz.
Peki ben arkada oturursam?
Peki ben arkada otursam?
Ölürüz.
Evet.
Niye?
Çünkü biz ölümüne motorcuyuz yani.
<laughs> Hayır.